Kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Sivas'ın meşhur yemeği patlıcan pehli tarifi vereceğim. İlk olarak etleri marine etmekle başlayalım. Bir kaba yoğurt ve karabiber alalım ve karıştıralım. Ardından eti de içine koyup her yerine sürelim. Bir tavaya sıvı yağını alalım ve ocağa koyup kızdıralım. Kızan yağın içine etleri koyalım ve beş altı dakika arkalı önlü kızartalım. Etimizi kızarttıktan sonra düdüklü tencereye kızarttığımız etleri koyalım ve üzerine sıcak su, tuz ekleyip ocağa alalım. Etler kemikten ayrılana kadar pişirelim. Etimiz pişerken biz de patlıcanları ortadan ikiye bölüp doğrayalım. Ardından bir tavaya sıvı yağ alalım ve kızdıralım. Kızan yağın içine patlıcanlarımızı koyup kızartalım. Patlıcanlar kızardıktan sonra biberi de bu şekilde doğrayalım ve patlıcanı kızarttığımız yağda kızartalım. Daha sonra bir kaseye salçayı alalım ve eti haşladığımız suyu ekleyelim ve karıştıralım. Ardından kimyon ekleyelim ve kenara alalım. Bir güvece önce patlıcanları koyalım. Ardından pişirdiğimiz eti üzerine dizelim. Eti dizdikten sonra biberi de dizelim. Ardından yuvarlak şekilde doğradığımız domatesi de üzerine dizelim. Daha sonra salçalı sosu ekleyelim. Ardından et suyu ekleyip yirmi yirmi beş dakika iki yüz elli derece fırında pişirelim. Kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Deneyecekler şimdiden afiyet olsun.